Şimdi çocukluktan beri hayalim ne işi yaparsan yap, en iyi işi yap.
Ses bir iki.
Ben hiçbir şey kıskanmam ama başarıyı çok kıskanırım mesela. Olmazsa olmazlarımızdan birisi aslında benim çok dürüst olarak çalışmış olmam. Eskiden doktora bir saygı vardı. Şimdi sanki satın alınmış gibi davranmaya çalışıyorlar. Ben ona müsaade etmiyorum. E, gidin diyorum, danışın eğer... E, şimdi çocukluktan beri hayalim ne işi yaparsan yap, en iyi işi yap. Ben bir öğretmen çocuğuyum. Babamla her zaman gurur duydum ve bize öğrettiği şey dürüst olarak çalışın, hiç yalan söylemeyin, başarı çok çalışın, başarı zaten arkasından gelir diye. Üniversiteyi ilk bitirdiğim zamanlar bir üniversitede kalma hayalim vardı ama maalesef böyle bir şey yapmadım ve özel sektöre atıldım. Bir hastanecilik deneyimim vardı. Hastane ortaklığı yaptım. Ardından e, muayenehaneciliğe geçtim ama o muayenehanecilikte teknoloji nerede, nasıl, en iyi şey ne, günümüzün trend tedavileri ne diye hepsini ayrı ayrı takip ettim. Her gece mesela bir yayın okumadan yatmam ben. Gece saat iki olsun, üç olsun mutlaka o günle ilgili yeni bir şey çıkmış mı çıkmamış mı, hani mesleğimle ilgili bir şey okurum. Mesleğin en inleri, en zirvedeki yurt dışı hocaları kimse onları hep takip ederim. Neyle ilgileniyorlar, neyle yapıyorlar ve e, bütün ürünlerde, bütün e, teknolojinin en son e, makinaları neyse onları alıp onları kullanarak çalışırım. Dolayısıyla iyi malzeme kullandığınızda, e, biraz da daha iyi çalıştığınızda ve dürüst olduğunuzda başarı arkasından geliyor. E, maalesef oluyor. Kadın tabii ikinci bir planda ülkemizde ama son zamanlarda artık değişti. Herkes arkanızdaki sizi destekleyen adam kim derdi. Bir şansıma tabii eşimle birlikte çalışıyoruz şu anda.
Ee, aslında hani sanki o destekliyor gibi. Çalışmalarıma destek olur ama tabii ki başarı hırsı daha, ben hiçbir şey kıskanmam ama başarıyı çok kıskanırım mesela. Ev almışlar, araba almışlar, en iyisini almışlar. Hiçbir şey gözümde olmaz. Ama belli bir şeyde şu okulun daha iyi bir derecesi varmış, onu çok kıskanırım. Hep okuldan derecelerle mezun olmak hedefimdi. Onları çok kıskanırım. Destekçiniz var mı şeklinde hep söylenir. Valla destekçiye ihtiyaç kalmıyor. Kendi başınıza bir hükümet gibi oluyorsunuz belli bir yerden sonra. Zorluk olmaz olur mu? Oluyor. Her konuda zorluk olabiliyor. Ama bunu aşmayı öğrendim artık daha. Belli bir yaşla birlikte, yaşanmışlıklarla birlikte bir olgunluk çöktü. Daha kolay olabiliyor. Aslında ana hedefim yaptığının en iyisi olmaktı. Yani böyle illa duyulmak, tanınmak değildi. Ama bir kişi yaptıktan sonra mesela herhangi bir dişini yaptınız, bir şey yaptınız, onun hayatına dokunuyorsunuz. Benim biraz böyle bir değişik bir dengesizliğim diyeyim. Psikolojik ben onun hayatına çok dokunmayı seviyorum. Yani insanlar bana çok anlatırlar, şöyle oldu, böyle oldu. Çünkü onun ne yaşadı, ne istiyor iyi öğrenirseniz eğer, sonuçta başarı ondan geliyor. Ona göre daha iyisini yapabiliyorsunuz. Onun istediği şekli yapabiliyorsunuz. Bazen hiç dokunmadığınız diş oluyor. Mesela hasta geliyor, yaptınız, çok güzel oldu. Diyor ki ben şurasını, şurasını, şurasını değiştirmeni istiyorum. Aslında o kadar güzel ki ama o gün o psikolojisi çok kötü durumda hastanın. E, onu anlıyorsunuz. Eğer hastayı gerçekten tanıyorsanız, karakterini biliyorsanız, hiçbir şey yapmasanız bile o dişe hiç dokunmuyorsunuz. Ertesi gün aynı dişi taksanız bile hasta diyor ki işte istediklerimi yapmışsınız, mükemmel olmuş. O sadece hastanın psikolojisini anlamaktan kaynaklanıyor. Ya eğer ki karşınızdakinden o enerjiyi alamıyorsanız o gün için ya tedaviyi erteleyebiliyoruz ve her hastaya söylediğim, siz ilk geldikleri zaman hemen başlayalım diyorlar. Bunu yapalım. Ben derim ki mutlaka gidin, konuşun. Kolay bir, tabii ki tedavi özel sektör, bizde biraz daha ücretler farklı. Bu ücret kolay değil. İnsanlar çünkü ceplerinden para çıktığı zaman daha farklı davranıyorlar. Eskiden doktora bir saygı vardı. Şimdi sanki satın alınmış gibi davranmaya çalışıyorlar. Ben ona müsaade etmiyorum. Gidin diyorum, danışın. Eğer enerjim uymadıysa, uymayabilir, herkes sevmeyebilir. Tabii ki benim de, de hoşlanmayan, o enerjiye uymayan kişiler olabiliyor. Eğer kafanızda iyice düşünün, ben buna uydu, bu bana daha iyi geliyor diyorsa o zaman tedaviye başlayın. O zaman o ince noktayı yakalıyorsunuz. Yakaladıktan sonra da zaten ömür billah sizin hastanız oluyor. Önemli olan çünkü tek defa bakıp onu yaptım, ettim, kazandım, gitti değil. Önemli olan o size bağlandı mı? Bağlanması önemli. Bizimkiler uzun evlilikler gibi oluyor hastalar. Onu anlayabiliyorsanız sonuç geliyor. Güçlü kadın olmanın en baştaki kuralı dürüst olmak aslında ve e, işinin arkasında durmak. İşinizin arkasında durmuyorsanız yaptığınız bir hata olabilir, insanız, hepimizin hatası olabiliyor. Beğenmeyebilir, sizin için mükemmel olabilir ama başkası için gö- göreceli bir şey çünkü bizde estetik.
Bunun arkasında duruyorsanız olmazsa olmazlarımızdan birisi aslında benim çok dürüst olarak çalışmış olmam. Ee, doğru çalışırım, yalan söylemem. Bunlar benim için çok çok değerli şeyler. Hastaların da bana karşı saygılı, o sınır ve çerçevede olmasını isterim. Benim için olmazsa olmaz en iyi malzemeyi kullanmak. Bu kesinlikle, eğer ki o gün için bir şey yoksa, en iyi malzemeyi alamamışsam, bir sorun varsa, problem varsa hasta tarafından ikinci, üçüncül kalite bir iş teklif edilse de asla kabul etmem. İstediği kadar para versin, istediği kadar olsun, hayır, onu kabul etmem. Yapılmaması gereken bir işi hasta istese de asla yapmam. Ee, biraz karakter meselesi ama olabilir. Daha fazla çalışarak, daha fazla ödün vermeyerek, çok ödünler de verebiliyoruz tabii çoğu zaman. Ee, biz deriz ki uçakta bile yan yana seyahat edemeyeceğimiz bazı kişilerle bir takım işlemlerini yaparken yanında bir sürü şeyler yapıyorsunuz. Tedavisi boyunca katlanmak zorunda kalıyorsunuz o kişiye. Ama bu da sizin sınırlarınızı koyduğunuzda, perdenizi koyduğunuzda yine o sınırı geçemiyor ve daha başarılı olabiliyorsunuz. Biraz daha fazla özveri çalışmak ve duygularını çok fazla da dışarıya belli etmemek. Bazen biz içimiz gerçekten hastamız oluyor, evimizde sıkıntımız oluyor, stresimiz oluyor, çocuğumuz var, her şey, ev sorunlarımız olabiliyor. Ama ben dışarı çıktığımda, işe geldiğim anda onu asla hastaya yansıtmamak, elemanlara yansıtmamak üzere geliyorum. Yüzümüz gülüyor. Başlangıçta şımarmamak. Ben belli bir yere geldim. Bundan sonrasında işte ben düşemem, düşmem, herhangi bir şey olmaz dememek. Çünkü başarmak kadar düşmek daha da kötü bir şey. O nedenle de şımarmamak, mütevazi olmak, ya her şeyi e, sanki ilk gündeki heyecanla yapmak diyebilirim. Ben kadın olmaktan çok memnunum aslında. Ya kadınlığı çok seven bir kadınlardan birisiyim. Hiç hayatım boyunca birçok arkadaşımdan duyarım. E, Bu hayatta erkek olmak vardı. Yo, ben kadın olmaktan son derece memnunum. Kız çocuklarını çok severim. Hatta kadınları çok desteklerim ben. Her kadının ayağı üstünde durması taraftarıyım. Çalışmayabilir ama mutlaka bir mesleği olacak. Erkek eline, ana eline, baba eline bakmayacak. Yani kendi hayatını kazanabilecek her kadın, her kız. Bunu destekleyen bir kadınım. Benim için avantaj oldu. Bunu bildiğim için daha avantajlı oldu. E, asla vazgeçmemeleri lazım. İnat etmeleri lazım. Ben yasal olarak pek çok e, engelle karşılaştım. Kurarken, ederken birçok eleman çalıştırıyorsunuz. Onlara aslında istihdam sağlıyorsunuz ama e, bu yasal süreç çok zor işliyor. Gittiğiniz zaman o dert bu dert hep birbirleriyle çatışan şeyler. O anda diyorsunuz ki ya vaz mı geçsem acaba, bu nedir bu kadar, hani ben vergi ödemek için yapıyorum, e, bir takım istihdam sağlıyorum. Ama e, o vazgeçmemek, o inat etmek sonrasında e, o gücü o sağlıyor.
Şimdi çocukluktan beri hayalim ne işi yaparsan yap, en iyi işi yap. Ses bir iki. Ben hiçbir şey kıskanmam ama başarıyı çok kıskanırım mesela. Olmazsa olmazlarımızdan birisi aslında benim çok dürüst olarak çalışmış olmam.
Sonay Hanım'a muhteşem bir çekim yapıyoruz. Konumuz güçlü kadınlar.